Eve varınca vefat etmiş olduğunu gördüler. Abdullah bin Mübarek Hazretleri alim ve veli bir zat idi. Nice kararmış hatta ölmüş kalpler onun sohbetleriyle aydınlanır, hayat bulurdu. Talebesinden Sehil bin Abdullah vardı ki yakışıklı bir genç olup çok takva sahibiydi. Bir sabah derse geldiğinde artık dersinize gelmeyeceğim dedi hocasına. Abdullah bin Mübarek Hazretleri niçin diye sorunca genç cevap verdi. Bugün buraya gelirken kapı önünde çok ayıp bir hadise vuku buldu dedi. Büyük veli merak etti. Nasıl bir hadise diye sordu. O sıkılarak arz etti gördüğü hadiseyi. Tam kapıya yaklaşmıştım ki sizin evin kızları dama çıkmış, oradan bana seslenerek gel gel diye işaret ediyor ve her biri gülerek benim Sehlim, benim Sehlim diye beni kendilerine çağırıyorlardı. Abdullah bin Mübarek Hazretleri anladı meseleyi. O gece bütün talebelerini toplayıp haydi Sehl'in cenazesine gidelim buyurdu. Evine varınca vefat etmiş olduğunu gördüler gerçekten. Talebeler çok şaşırıp efendim siz Sehl'in öleceğini nasıl bildiniz diye sordular. Dünkü hadiseyi anlatıp benim hiç kızım yok. Sehl'in o gördükleri cennet hurileriydi buyurdu. Vefat edeceğini öğrenip onu kendilerine davet etmişler. Bir günde bazı dostları İhlasın alameti nedir efendim diye sordular bu zata. Cevabında İhlaslı Müslümanı methetseler hiç sevinmez buyurdu. Çünkü onun insanlarla işi yoktur. O yalnız Allah rızasını düşünür. Onu kazanmaya bakar. Her işini Allah emrettiği için yapar ve sevabını ondan bekler. İyi amellerini unutur. Ama günahları hep gözünün önündedir. O insanlardan yüz döndürmüş, Hakk'a vermiştir gönlünü. Rabbine ibadetle geçirir ömrünü. Cenab-ı Allah tüm müminleri tam ihlaslı kullarından eylesin, onun rızasıyla hareket eden, onun rızasını gözeten insanlardan olmayı nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.